Hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bölüm dışı iki tek taş kastım. Şimdi ilk önce şu meyveleri toplayalım. Oo, bu çok iyi. Bu dörtlü çıkar, dört tane çıkarsa arkadaşlar büyük ağaç yapıyoruz. Hadi. Dur, şurayı birazcık büyütelim olmazsa arkadaşlar. Düşmesin aşağıya. Bütün taşlarla yaptım. Evet. Şimdi burayı 3 blok geliştirelim. Tamam. Şimdilik. <clears throat> Bunun fidanı çok değerli arkadaşlar. Şimdilik bizim için. Arkadaşlar bu arada ben bir tane Rich TV'den dizi izliyorum. Size de tavsiye edeyim. Çok güzel. Game of Thrones. Gerçekten çok güzel bir film. Film mi diyeyim, dizi mi diyeyim bilmem ama çok güzel. Yani izlemenizi tercih ederim. Ama korkanlar varsa küçük kardeşlerimiz izlemeyebilir. Yani zorunlu değil. Şimdi şunu bir kıralım. O ağaçlar da büyüdü. Bu arada 178 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Hatta şöyle Rich TV yazacaksanız nasıl yazıldığını da göstereyim. Bu arkadaşlar. Bu sonra da böyle karşınıza ekranda şöyle bir şey çıkacak. Yani bu kısaltılmışı, yani biliyorum birazcık şey diyor. Yani böyle şey çıkacak. Baş harfleri yani G O T. Yani niye böyle yaptılar lan? Ben bile sunarken sunamadım lan. Ya böyle yapma. Oo, 4. Tamam, çok iyi. Daha böyle yapmayın lütfen. Neyse. Ağaçları kıralım. Bol bol oduna ihtiyacımız var. 3. bölüm değil de bir 4. bölümde niye gayrı küçük bir ev, küçük bir ev yaparız. Allah'ım. Ya aşağı mı düşeceksin? Hayır. Ev.
Oo, yemekler de büyümüş. Çok güzel, çok güzel. Hop. Bu da iyi. Bu son. Dur şuraya çıkayım da kırayım. Çubuk düştü bundan da Allah. Şimdi burayı nasıl kırabiliriz? Şöyle birazcık yukarı çıkayım. Bu ağaçlar birazcık karmaşık oluyor. O yüzden ben fazla böyle ağaçların çıkmasını istemiyorum. Çok karmaşık yani ya. Gayrı zaten bundan da ekmem ben. Ben şey ekerim ya. Şu şey fidanından da. Evet, fidan aşağı gitti değil mi? Birazcık daha çık. Ya Rabbim bu ne ya? Var da arkadaşlar ben kararımı verdim. Brawl Stars videolar atmayacağım. Sebebini hiç sormayın. Lütfen. Clash of Clans videoları gelir ama. Evet. Bu arada buraları toplayacağım arkadaşlar. Topraklarını yer. Ha. Şuradaki toprakları da alacağım bu arada. Buradaki. Yani şey yapalım da bir dakika. Şunları at şimdilik. Yani adayı bir düzenlemeye sokacağım arkadaşlar bu bölüm. Karşı adaya da bu bölüm galiba gidemeyeceğiz. Zaten karşı adada ne olduğunu biliyorsunuz. Ama daha da değişik bir şeyler koydum. Şimdi bunları kıralım. 7 tane var bende. Sıkıntı olmaz. O çok güzel, elma da düştü. <clears throat> O iyi. Elma. Tamam, şimdi buradaki lavımızı alalım arkadaşlar. Bu lavı alalım. Şuradan aşağı sarkıt. Su da değerli arkadaşlar bizim için. Çünkü evet değerli. Aman birleşmesinler de. Tamam, şimdi gayrı toprakları almaya başlayabiliriz. <clears throat> Hünkar beğendi.
Ya, yemin ederim hep videoda geliyor bana video bildirimleri. Lan bana videoda bildirim atmayın ya. Video bir sonra gelsin bildirim bana. Acelesi yok. Acelesi var. <clears throat> Buradaki topraklar bize çok işimize yarayacak. Bunları alalım o yüzden arkadaşlar. Bir tanesini bile yere düşürmememiz lazım ya. Cidden bayağı değerli. Şehitlerimiz ne diyor? Bir avuç toprak için canımızı veririz. Yani bir toprak aşağı düşse onun için aşağı atlarım lan. Sonra da arkadaşlar burayı yaptıktan sonra üstünü de bloklarla kapatacağım. Taş farmını ben bir köşeye yapacağım. Maşallah bayağı çıktı toprak. Hop. Abi içimde bir korku da var. Şu dörtlü ağacı yapayım arkadaşlar ben. Aşağı düşmedi. Partikülleri düşüyor arkadaşlar blokların. Aşağı düştü sanıyoruz ama partikülleri düşüyor. Blokları kırdığımızda partikül düşüyor ya. Şunlar işte. Mesela kırıyorum, partikül düşüyor. Evet, şunu da alayım. 18 tane toprak düştü. Maşallah güzel. Tamam. <clears throat> Şimdi crafting table seni de alabilir miyim? Çok güzel. Ha, bir de fırın yapacaktık biz arkadaşlar. Evet. Şimdi hop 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 hop. Aşağıda moblar doğmaması için aşağıdakilerini de kırmalıyım, evet. Aşağıdakilerini de kıracağım ki arkadaşlar mob doğmasın. Yoksa burada mob doğarsa seslerinden gebeririz.
Arkadaşlar bu arada bana <clears throat> böyle film, dizi önerebilirsiniz. Ama yani böyle duygusal, aşk falan diyen olmasın. Macera, aksiyonlu olsun, ben öyle seviyorum, evet. Macera, aksiyonlu bir film olsun. Lan şansa burası mı geldi lan? Dur. Allah'ım. Tamam, burayı kır. Ay, kazma da kırılacak. Kazmaya el Fatiha. Burayı kapatalım. Eşhedü enne la ilahe illallah. Bu ne lan? Yeter gayrı oğlum, bir videoda bildirim gelmesin. Üstten bildirimleri kapatabiliyorsam kapatacağım ya. Şimdi neyse gayrı. Tamam. Aa, bunun altı kaldı. O zaman dur, bunun altını da dur, nasıl kapatacak? Maalesef. Evet, böyle de ne? Tamam, şimdi mob farmını nasıl yapacak? Taş kalmadı fazla ya. Dur, şunlarla yapabilirim yani. Sıkıntı olmaz. Nereye? Şuraya yapayım. Bir. 6 olması lazım. Şöyle 6 blok mu? Evet, 6 blok. Tamam. Fazla oldu. Şurayı kıralım. Bu arada yanlış yapmamaya çalışıyorum. Çünkü kazmam kırılmak üzere ya. Şimdi buradan suyu bırakırsa evet. Gel. Şöyle bir akıtalım. Yok, olmadı. Bir blok daha aşağıya. Şimdi olacak galiba. Bakalım. Evet. Suyu alıp dur. Suyu alıp koy. Aynen.
Buraya bazen taşlar niye düşüyor? Taşları da kurtarmalıyım da neyse ya, boş ver, gerek yok. Evet. Taş farmını da yaptık. Şurası yarım kaldıydı. Burayı bir tamamlayalım. Çok güzel. Bu kırıldı. Kırılmadı lan. Hayret. Bayağı dayandı. Maşallah iyi. Şimdi tarla yapalım bence gayrı ya. Zamanı geldi tarla yapmanın. Hop şöyleliğine. Şöyle şöyle. Hop hop hop. Tamam, burası tarlamız. Şimdi. Şuralara şey yapalım. Dolduralım. Kenarlara. Şimdi bize lazım. Bir tane şuradan yapalım. Aa, dur dur dur. Yapamayız çünkü birazcık taş bulmam lazım. Evet. Kazma. İki dayanabilir mi? Tamam, dayandı. Tamam lan. Oğlum sen nesin lan? Arkadaşlar ben başka kazma yapmama gerek yok. Bununla ben sonsuza kadar kazarım. Kırılmıyor lan hiçbir zaman. Ana. Hayret. Tamam şimdi. 8 tane kazalım. Şimdi sen alalım bir. Evet. Buraya seni koyalım. Video uzun oldu galiba. Tamam, uzun video. İzlersiniz bol bol. Uzun evet. Ve ta video 12 dakikaydı. Yani uzun yapmaya çalışıyorum da yüklenmesi uzun sürdüğü için. Ondan dolayı yani. Ama neyse. Şimdi birazcık daha kazalım ben. Ne ya? Az kazmıştım. Lan ne oldu yine? Allah'ım yarabbim ya. Geçen bölüm de oldu bu. Ha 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 pa pa pa. Hayırdır sen ya? Senin üstüne kapatmayı unuttuk biz değil mi? Heh. Arkadaşlar bu lav ne mübarek ya.
Tamam. 7. Tamam. 8 tane oldu. Şimdi şurayı olacak diyecektim ki. Aynen. Evet. Tamam, sınırsız suyumuz var gayrı. Buraya buradan bir tane daha alırsam şuraya koyayım. Buradan al şuraya. Tamam. Burası sınırsız oldu. Şimdi sulayalım. Bu arada yağmur yağarken arkadaşlar buradaki suyu alsak bile bunlar çimleniyor. Çünkü yağmur yağdığında evet çimleniyor. Bunlar çimlenir şimdi. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Evet. Şimdi. <clears throat> Buraya bunları ek. Karpuzları. Sonra da şuraya da buğdayları ekelim. Tamam. Havuçları da buraya ekelim. Aynen. Ha, şeyi de unutmayalım arkadaşlar. Tam ortasına yapacağım. Çünkü yani aşağı düşmesin diye. Birazcık daha şuraya. Ya şarkını ne yapayım ben? Yine bildirim geldi. Allah. Nesin sizi ya Allah'ım ya Rabbim, bir videoda bildirim atmayın da dondu yine ya Allah'ım ya Rabbim. Ah. Ne? Burada ne var da? Niye dondu?